Günaydın, tünaydın. Videomu ne zaman izliyorsanız o şekil kabul edin. Şimdi 5 parça 5 malzeme ile açma yapacağım. Birincisi yağ, 3 tane yumurta, sarısı yüzüne, akı içine, bir çorba kaşığı şekerim, bir çorba kaşığı tuzum, yaş mayam ve elenmiş unum. Önce mayamı ılık suda eriteceğim. 3,5 su bardağı suyla. Ilık su olacak yalnız. Çünkü mayanız kabarması için. 2 tane de hamur kabartma tozu atacağım. 2. Bu yalnız bu ılık su. 2. Yani maya yapmamız için. 2 3. Yarımı birazcık geçiyor arkadaşlar. Bu kadarcık. Şimdi bunun içerisine şeker atıyorum ki mayayı çabuk açsın. Şimdi arkadaşlar ben buraya hani 7 bardak derim. 7 bardak olur ama hani ununuzun nasıl desem, bazı unlar çok su emiyor. Bazı unlar hiç su emmiyor. O yüzden unu kontrollü dökmeniz lazım. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Yeni açtığım için biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Tuzumu koydum. 2 tane de hamur kabartma tozumu ilave ediyorum. Arkadaşlar 75 abone olmuşuz. Abone olanlara çok çok teşekkür ederim. Benim malzemelerim nasıl desem hani çok böyle işte illa yoğurt illa şeker değil. Evinizde ne varsa onu kullanın. Yağımı da döküyorum. Şimdi yumurtalarımın akını içerisine atıyorum. Sarısını yüzünü. Bakın arkadaşlar hamurumuz bu kıvam olacak. Bakın. Bakın gördünüz mü? Bak hiçbir şey yapmıyorum. Sadece çeviriyorum. Çeviriyorum, çeviriyorum ve buyurun. Süper bir kıvam. Daha şimdi üstüne un örtüp mayalamaya bırakıyorum. 40-45 dakika mayalanacak. Çok güzel kıvam almış. Bak burasını da göstereyim. Bak görüyor musunuz? Leğeni güzel olan hamur leğeni bırakır. Şimdi şekil vereceğim. Çok azıcık bir tereyağını böyle alacaksınız elinize. Sağdan sola böyle bir şekil verip hop koyacağız. Bunların hepsini böyle şekil verip tepsiye koyup geleceğim.
Tepsimizde de 40 dakika, 30 dakika, 30 dakika bekleyecek tepsi mayası. Tepsi mayasından sonra 200 derece fırında pişireceğiz altı üst. Çörek otunu da attım. Şimdi 200 derece fırına. Of. Önceden ısıtmıştım fırını. Bir iki dakika daha koyacağım. Bak altta güzel. Bakın arkadaşlar. Tane tane <laughs> sıcak olduğu için anca bakıyorum. Bakın çok lezzetli. Yiyenlere şifa olsun. Yapanlara.